Şimdi, şimdi şu Kuzey Suriye'de biz Kamışlı var ya. Kamışlı'da oradaki H T Ş oradaki Kürtleri öldürüyor. Türklerden yardım istiyorlar. Türkler normal H T Ş'le beraber ama ona sahip çıkmıyor. Bir bakıyoruz orada öldürülen Kürtler Alevi Kürtler. Ve daha sonra bakıyoruz o bölgeye, hocam aslında uzun uzun anlatıyor bunu. Daha sonra Barzani akrabası olan, Barzani'nin Osmanlı kaynaklarında bir Yahudi aileden olduğunu herkes biliyor zaten. Bunu açık kaynaklarda herkes öğrenebilir. Yahudi'ye, Barzani'ye yakın Kürt kökenli vatandaşların daha sonra Kamışlı'ya yerleştiğini görüyoruz.
Bir demokra- demografik değişim yapıyorlar.
Yani orada evet, orada orada Müslüman Kürt vatandaşları, hocam öyle diyor aslında, zannetmeyin ki diyor bunlar sizin lehinize bir karar alıyorlar. Zannetmeyin ki size özgürlük veriyorlar. İngilizler zamanında Lawrence'le, Araplarla beraber hareket ederken Orta Doğu'ya huzur mu getirdi? Sadece sizi kullandı. Şimdi sizi kullanıyorlar diyor. Ve oradaki amaç aslında Büyük Kürdistan'dan sonra Büyük İsrail'dir. Dolayısıyla tarihsel olarak yani Barzani'nin orada Kuzey Irak'ta oluşturduğu yapının içinde Yahudiler ağırlıktadır, Yahudi kökenler ağırlıktadır ve yine Kamışlı'ya geldiğimizde aynı süreci görmekteyiz.